Ömür versin sana. Annene, babana, ailene, devletimize, milletimize hayırlı bir evlat olursun inşallah. Hadi bakalım. Dinliyor bari. Hı? Keyfin yerinde mi? Hı?
Zehra kalça çıkığı ultrasonu, işitme testi.
Görüştüm, evet. Hepsini görüştüm ben. Bir de aylıkken aşısını yaptıracaklar. 40'a çıkınca da herhangi bir hastanede kalça çıkıklığı muayenesi yaptıracaklar bebek. Tamam. Çok sık emzirmek.
Güneş ışığında yatmanın faydası ne? Hı?
Hatta mümkün olduğu kadar güneşin çok etkili olmadığı saatlerde dışarıya çıkarmak. Krem muhakkak sür. Bir de aslında güneşe çıkarsam bile hani direkt faydaları da var, zararları da var.
Yani daha çok dinleyeyim dedim yani başkanım.
Bu bebek seti açıp bebeğinizin altını değiştirebiliyorsunuz bunda. Neden? Şunu şöyle koyayım. Bunu tek de kullanabiliyorsunuz. Şunu alt şey olarak çocuk değiştirmede veya bunun içine yatırabilirsiniz. Ne tatlı.
Aslında şey değil.
Melek gibi uyuyor.
Melek melek zaten melek bunlar. Maşallah. Allah bağışlasın.